Herkese merhaba. Yönetmenlerin filmleri üzerinden onların imzalarını ve onları biricik yapan faktörleri konuşacağımız serimiz Yönetmenin İmzası Bölüm bir. Bana hakkında en fazla soru sorulan yönetmen ve film ikilisiyle başlamaya karar verdim. Stanley Kubrick ve The Shining. Şimdi Kubrick aslında birçok türde film çekmiş birisi. on üç filmi var yaklaşık elli yıllık bir kariyerinde ve hemen hepsi farklı türlerde. Buna rağmen biz Stanley Kubrick'i otör sineması altında inceliyoruz ki Stanley Kubrick sinemacılığa başladığında otör kavramı henüz yoktu bile. Ama Stanley Kubrick çok bağımsız ruhlu bir sinemacı olduğu ve kendine çok has bir tarzı olduğu için, kısacası biricik olduğu için onu da çok rahatlıkla otör başlığı altına koyabiliyoruz. Aslında Kubrick fotoğrafçılıkla başlıyor. Babası ona bir fotoğraf makinesi alıyor. Daha sonrasında Look dergisinde tam zamanlı olarak çalışmaya başlıyor fotoğrafçı olarak. Bu dönemde de sık sık sinemaya gidiyor. Ama gittiği her filmden sonra şunu düşünüyor: ben bundan daha iyisini yapardım. En sonunda kendisi de film çekmeye karar veriyor. Önce iki tane kısa belgesel çekiyor. Ondan sonra kendi imkanlarıyla bir uzun metraj film çekiyor. Bunu çektikten sonra aslında bir Stanley Kubrick ismi duyulmaya başlanıyor. Stüdyolar beğeniyorlar. Ona çeşitli teklifler gidiyor. Ama Kubrick bir türlü Hollywood'a ısınamıyor. Hollywood'daki sistemin onun bağımsız ruhuna iyi gelmeyeceğini düşünüyor. Hollywood'da var olamayacağını düşünüyor. Ve bağımsız sinemacıları desteklediğini bildiği İngiltere'ye taşınma kararı alıyor. Kubrick çok mükemmelliyetçi olmasıyla biliniyor. Yaklaşık elli yıllık bir kariyeri var ve buna sadece on üç film sığdırıyor. Ama bu on üç filmin hemen hepsi şu an kült film diyebileceğimiz statüye erişmiş. Kubrick istediğini alana kadar hiçbir şekilde bırakmıyor. Mesela The Shining'de Jack Nicholson'ın baltayla kapı kırdığı sahne için altmış tekrara gitmişler. Shelley Duvall'in o beyzbol sopasıyla olan sahnesi de rekor kırmış bir sahne. Tam yüz yirmi yedi tekrara gitmişler. Şimdi Kubrick'in imzası diyebileceğimiz belli başlı unsurlar var. Bunlardan bir tanesi One Point Perspective. Kadrajdaki bütün çizgilerin bir noktada buluşması. Kubrick genelde bunu mükemmel simetriyle birleştiriyor. Yani bu çizgilerin buluştuğu nokta genellikle kadrajın tam ortasında oluyor. Ve bu noktaya da genelde özneyi koyuyor. Bu çok güçlü bir illüzyon yaratıyor. Bu kadrajın içinde otomatik olarak bizim gözümüz öznenin olduğu tam o orta noktaya gidiyor. Ve çizgilerin de aynı noktaya gidiyor olmasından dolayı kadrajın içinde bir sıkışmışlık hissediyoruz. İçinde hapsoluyormuşuz gibi bir his yaratıyor bununla. Shining'de bu çok güçlü bir şekilde hissediliyor. Biz mesela otelin koridorunda ve belli başlı odalarında ciddi bir sıkışmışlık hissi hissediyoruz. Daha sonra ana karakterin yaşadıklarıyla beraber gördüğümüz o kaçamama hissi de aynı şekilde destekleniyor. Kubrick stare olarak bildiğimiz o Kubrick bakışı da One Point Perspective ve mükemmel simetriyle çok güzel bir şekilde uyum sağlıyor. Perspektif derinleşiyor ve izleyici daha da sahneye çekiliyor. Stanley Kubrick ayrıca teknolojiye çok meraklı bir adam. The Shining'de de çok yeni bir teknoloji kullanılıyor. Yani o zaman için çok yeni bir teknoloji, Steadicam kullanılıyor. Şimdi çok kısaca anlatayım Steadicam ne. Steadicam bin dokuz yüz yetmişlerde Garrett Brown diye bir adam tarafından icat ediliyor. Bir kamera sabitleme sistemi.
Kamera elde çekim yapar gibi özgür ama tripod üzerindeymiş gibi stabil bir görüntü elde edebiliyoruz. Mekanizması da şu şekilde çalışıyor. Kamera operatörünün vücuduna bağlanan mekanik bir kol var ama bu yaylı bir kol. Karşılıklı ağırlıklar var. Böylece yapılan bütün hareketler çok daha pürüzsüz bir şekilde, çok daha organik bir şekilde çıkıyor. O zaman bu çok yeni bir teknoloji. Şu ankinden çok daha ilkel gözüküyor. Ve Stanley Kubrick'in istediği sahneler de çekimi kolay sahneler değil. Koridorlar dar, hareketler ani olabiliyor. O yüzden Garrett Brown, yani Steadicam'i icat eden kişinin kendisi sete gelip bu sahnelerin tamamını o çekiyor Steadicam operatörü olarak. Şunu da söyleyeyim, aslında Steadicam biraz daha yukarıda duruyor normalde. Biraz daha göğüs hizasında olur. Ama Stanley Kubrick'in daha farklı bir fikri var. Çocuğun koridorda bisiklet sürdüğü sahnelerde fark edersiniz ki kamera çok daha aşağıda duruyor. Bunun için Steadicam'e özel modifikasyonlar yapıyorlar ki kamera aşağı inebilsin. Steadicam sayesinde de bu one point perspective ve mükemmel simetri uzunca hareketli bir sahne boyunca devam ettirilebiliyor. Çünkü aslında şöyle bir durum var. Normalde Kubrick'in kurduğu bu One point perspective ve mükemmel simetri ikilisi insanın içinde huzur uyandırması gereken bir ikili. Ama Stanley Kubrick küçük bir twistle her seferinde bu huzur olması gereken hissi güvensizliğe döndürüyor. Bunlardan bir tanesi de Steadicam sayesinde sağladığımız uzun süreli çekimler. İki önemli kombinasyonu daha var güvensizlik hissini sağlamak için. Birincisi fazla boş veya düzenli mekanlar kullanmak. Ben bunun içine mantıksal nedeni olmayan mekanı da koyarım. Çünkü The Shining'de gerçekten mekanlara baktığımızda oldukça düzenliler, tedirgin edici düzeyde düzenliler. Ama aynı zamanda bazı mekanlar hiçbir şekilde mantıksal tasarlanmamışlar. Bazı koridorlar çok uzun, bazı yerlerde kapı olmaması gereken bir yerde kapı var, pencere olmaması gereken bir yerde pencere var. Biz seyirci olarak hiçbir şekilde bu Overlook Otel'in aslında mantığını kavrayamıyoruz. Hiçbir şekilde mekansal bir algı geliştiremiyoruz. Üçüncüsü de kırmızı veya sarı gibi saldırgan renkler kullanması. Ama ben mekansal algı eksikliğine geri dönmek istiyorum. Bu da şu yüzden Shining'de kullanılan labirent metaforu. Bu labirent metaforunu anlamak, filmi anlamak için çok önemli. Çünkü bu metafor hem hikayede var olan bir metafor hem de görsel olarak desteklenen bir metafor. Söylediğim gibi otelin tasarımı zaten bir labirent gibi. Planı oldukça mantıksız ve söylediğim gibi seyirci hiçbir şekilde neyin nerede olduğunu anlayamıyor. Fiziksel bir labirent var. Otelin önünde turistik amaçlarla kullanıldığı söylenilen gerçek bir labirent var. Biz bu labirenti küçük bir makette de görüyoruz. Üçüncüsü de hikayenin içinde var olan Jack'in içindeki Psikolojik labirent. Jack filmin sonunda yaşadığı o fiziksel labirentte kaybolması sahnesini aslında zihninde filmin büyük bir çoğunluğunda yaşıyor. Ne demeye çalışıyorum? Fiziksel olarak değil sadece, Jack zihninde de çıkamadığı yerlere girip duruyor. Şimdi filmin son kısmına bir bakalım. Dediğim gibi filmin aslında labirent içinde toplanıyor olması çok güçlü bir anlatım yaratmış. Ama bu labirenti çok anlamlı kılan bir şey var. O da tekrar geri döneceğim one point perspective. Labirentin içindeyken Jack, seyirci olarak biz şu illüzyonu yaşıyoruz. Çizgiler hep bir yerde buluştuğu için biz de seyirci olarak sanki tek yön varmış hissine kapılıyoruz. Ama tabii ki böyle bir şey bir labirentte olamaz. Labirentte tek yön var olamaz. Ama Jack'in o labirent içinde sanki tek doğru yöne doğru koşması seyirci için hipnotize edici bir etki bile gösteriyor. Seyirci olarak doğru olduğunu düşündüğümüz, yani doğru olabileceğini düşündüğümüz tek bir yol var. E karakter de o yolu izliyor ama gittikçe daha da sıkışıyor labirentin içinde. Ondan sonra çok çarpıcı bir şey oluyor. Oğlu aynı labirentin içinde ve ters yöne doğru koşmaya başladığında labirentin çıkışını buluyor. Görsel olarak çok çarpıcı bir anlatım biçimi. Stanley Kubrick film boyunca bizi kadrajların içine hapsetti. Yolların içine hapsetti. Ve en önemlisi Jack'in kafasının içine hapsetti. Ve bunu da çok önemli bir ikiliyle sağladı. One point perspective ve mükemmel simetri. Bu filmde birçok sahnenin çok dinamik olmasının bir nedeni bize en başta sahte bir güvenlik hissinin verilmesi, daha sonra hikayenin içinde var olan temalarla bizim bunun bir aldatmaca olabileceği hissine kapılmamız, en sonunda gerek kadrajda bir tık uzun kalması veya kullandığı renklerle bizim içimizde yarattığı o huzursuzluk. Bizi rahatsız edici karakteriyle aynı duygular içine hapsetmesi, hem hikayede kullandığı araçlarla hem de görsel olarak bunu desteklemesiyle The Shining biricik bir yönetmenin biricik bir filmi oluyor. Ve gerçekten de günümüzde yerleştiği kült film statüsünü sonuna kadar hak ediyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümü Christopher Nolan olarak planlıyorum. Eğer sizin de görmek istediğiniz bir yönetmen veya film varsa aşağıda iletişim bilgilerim olacak. Benimle iletişime geçebilirsiniz veya aşağı yorumlara bırakabilirsiniz.